Herkese selam, benim Efransız G T A Roblox'un sizlerle beraber Roblox'ta kaos oynayacağız. Yani bu oyunda Combat Warriors çok çakması değil ama gene de ona benzer bir oyun oynayacağız. Bu oyunda aynı zamanda bu oyunda en sevdiğim şey kendi silahlarınızı istediğiniz gibi seçebilmek. Ama tabii diğer silahlarda Robux'a ve oyun ama acayip güzel. Ben çok sevdim. Yani videoyu siz izlerken ben de size göstereceğim. Oyunu çok oynamadım ama Combat Warriors'a benziyor. Oyunun vurma şeyleri acayip havalı. Ve yanımızda da böyle silah, bir tane silah, bir tane böyle tuzak, bir tane bomba, bir tane de C dört veriyor. Ve bombayı attım ya aslında. Buna pişman oldum. Ne, ve oyunuza geçmeden önce bu kızın neden beni kovaladığı sırada günün sorusu var. Hayatınız, hayatınızda hiç böyle bir kavgaya e, karıştınız mı ve kavgaya karıştıysanız ne kullandınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık bu elimdeki e, şeyi kızın kafasına geçirmeye başlayabiliriz. Tabii önce birazcık sıktıktan sonra. Ver lan bunu ben. Oğlum buna. Aha vurdum kıza kapı olsun. Hemen lan. Vurdurmuşsun oynamış gibi hissediyorum. O kadar cringe'sin ki. Yeter lan herif. Bana bulaşma kardeşim. Yoksa elindeki silah gibi olursun. Uuu. Kafana sıkacağım bunu. Arkandan vuruldun kardeşim. Hayat böyledir maalesef. Senin yaşama şans... Sana yaşama şansı vermeyeceğim. Çünkü canım istiyor. Artık hadi. At cennetinde yaşarsın. E bu kız neden çıplak? Oh! Götüme niye sıkıyorsun ayı? Son kelimem bu oldu ama hala konuşuyorum. Bu ayrı bir aptallık. Ben gene bu silahı seçeceğim. Bu silah güzel çünkü. Kafana bir daha vurdurup. Ya sen de bir yana çıplak. Ayı. Bu da bunun... Ya kız sen niye çıp... Git üstüne bir şey giy beni döveceğine. Gene öldüm. Bir savaşçı gibi ölmedim. Ayağımın ön- önde olması gerekiyor. Şimdi sizlerle beraber bu torpuzu kullandık. Şimdi sırada testere var. Bakalım testere abimiz de kimleri kese, kesip bitecek.
Bunların ikisi de ölmüş. Ayı gibi saldırıyoruz. Oyunda koşma efekti de böyle çok saçma. Niye böyle bir efekt koyar ki insan? İkinizi de keserim böyle, adam olun. Gelmeyin, kafa keserim. Oğlum şu an çok... Bu ne oğlum? Nasıl bir cringe yatıdır, yatmasıdır bu lan? Gay oldum. Ben gay değilim. Şimdi bir de... Ana. Ulan tava, e, bıçağı gösterecektim tavaya. Neyse tavayı bir de göstereyim. Bu herif elini silahta bekletiyor. Kafana tava. Hak ettim bunu da. Artık bir daha gelmezsin yanıma. İntikamımı aldım. Dat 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 kokana tabi kafana al bunu papa. İkimiz beraber öldük. Hayır ben öldüm. O yaşıyor nasıl bir... Neyse. Şimdi sırada bıçak var. Evden al, evden getirdiğim e, sebze bıçağıyla milleti birazcık keseceğim. Oğlum bunun canı çok az götürüyor. Bu herif bana bir vuruyor, yarım canım, e, tüm canım gidiyor. Merak etmeyin, harika bıçak bunun içinden geçti ama. Şu dikenli tuzağı suyun içine koyarsam bir tık kanar mı acaba? Gerçi biraz salakça oldu. Bir de ben basamıyorum, o daha saçma. Çok saçma sapan bir yere koydum. Hazır mısın? Patlat. <laughs> Kokonat abi. <laughs> Kedi kokonat abisi. Poposuna da bir sıktım, ayıp oldu ama neyse. Evden getireceğim. Kız oyundan çıktı lan. Bu nasıl bir yatmaktır aynı zamanda. Evden getirdiğim e, e, sebze bıçağıyla gideceğim, pastırma doğrayacağım. Yani bu pastırmayı tabii ki de doğramam ben. Gel buraya. Oh, abla ay, ay. Hak ettim bunu. Konu, konuşma şeklini sevmedim. Ama ben de öldüm, bu ayrı bir mesele. Bıçağım. Şimdi sırada kalem var. Kalem neden silah olarak eklenmiş? Ucu çok şey oldu diye. Oha bayağı vuruyor. Oh my God. Allah rızası için ben seni iteyim. Heh, böyle daha rahat olur. Artık böyle daha rıza içinde yatarsın. Allah rahmet eylesin. Silahın adı da Kawaii Revolver. Oğlum niye Kawaii adı bunun? Japonya'dan mı aldın silahı? Hayır, A F K'ya vurmanı hiç doğru bulmuyorum. Bu yüzden seni kalemle döverim. Sen daha e, o... Hadi bombacım sen ilk.
Artık iki kişi değilsiniz. Bu yüzden daha rahat olacaksınız. Hadi görüşürüz. Kafana sıkarım. La diye konuşuyordun ya sen. Abi sana sokarım İspanyolcanı. Sen... Abi ben zaten öldüm. Niye C dört koydum? Şimdi sırada beyzbol sopası var. Yani tüm Roblox oyunlarının olmazsa olmazı olan beyzbol sopası. Haydi bismillah. Ya sen de yavaş yani. Sen kaşındın he. Sen çok kaşındın he. Sen çok kaşındın. Ben de kaçacağım. Oğlum bir kaça oyu öldürürken de mi rahat bırakmıyorsun be ya. Silahı gösteremedim. O yüzden Kokonat abinin üstüne göster. Kokonat abi buraya gel. Kokonat abi. Kokonat abi sadece bir şey göstereceğim. Kokonat abi. Abi sakin ol Kokonat abi sen de. Geri zekalı değilim, silahım var. Ay artık kaçmak yok, dövüşmek var. Artık size beyzbol sopasını gösterdiğim gibi artık huzur içinde uyuyun. Şimdi sırada Sticht var. Adını Sticht diye böyle bir şey. İki tane nasıl bir silahsa. Arkadaşlar ben sizin ecelinizden iki kat daha büyük bir ecelim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet, e, Popcat'in eceli ben oldum. Yani Kokonat ve Popcat abi. Şimdi de sırada artık adam gibi dövüşmeye başlayabiliriz. Ben bunu kaçıracağım kardeşim. Onu baştan söyleyeyim. Abi ayıp günah kardeşim. Sana şimdi beyzbol yarasıyla dalacağım. Allah bunu kapat. Bunu da easy win. Bu çocuğun da benden çektiği neyse artık. Gel buraya. Evet artık intikamını aldığını söyle sal. O benden intikamını aldığını söyleyebilirim ama biraz kötü bir şekilde. Evden aldığım bıçakla şimdi hepinize e, ev, domatese e, kesilmiş domates yapacağım. Al. Lan! Bundan su koşma var. Hacker bu. Ama hak ettiğini de buldum be ya. Bismillah. Allah. Ee, topuz. Kasita.
Oha. Oh, kafam gitti lo. Kötü oldu ya. Bu ne kardeşim yani? Ben de artık e, şimdi sizin eceliniz geldi. Gel lan buraya. Gelin oğlum buraya. Allah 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 Allah. Hı? Bu nasıl bir ölme şeklidir? Ecelim, ben senin ecelin mi, sen, sen benim ecelim misin belli değil ya. Kafana keserim. Hadi ben de senden böyle şu. Motorlu testeremle ben C dört bıraktım. Bunu neye kırmış kardeşim? Adam mı birazcık konuşmak olurken? Oh. Oğlum kafam nerede? Ben ne? Vücudum nerede? Kafam nerede? Belli değil be ya. Sen benden kopya ver. Sen, ben senden kopya istedim. Sen gittin bunu saçma sapan kopya vermişsin. Al sana kalem. Sana kalemimi sokacağım. Ya gör. Ya gördün mü bir daha böyle e, neden bana adam adam gibi kopya vermelisin? Oh. Oh. Başlayacağım sizin şeyinize de ya. Allah Allah. Bu nasıl bir koşma kardeşim? Ben niye yere bakarak koşuyorum? Kazmalığım buraya kadarmış. Bu nasıl bölme şeklidir kardeşim? Evet artık öldük diyebilirim. Kafama da topu geçirmedi, geçirmese de, geçirmeseydiniz iyiydi ya. Arkadaşlar bugün de videomuz bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.